Beştepe'ye davet edilmiş. Geçen Beykoz Belediye Başkanı ya da Başkan Vekili Özlem Gürzel meclisinde bir açıklama yapmış.
Parti'ye geçişim tamamen gönüldendir. Tamamen kaostan ve kavgadan kaçmaktır. Daha fazla kaosun ve kavganın içerisinde yer almak istemiyorum. Sizlerle kavgamın da en büyük sebebi kişisel zenginleşmenizin önünde barikat olmamdır. Burası kamudur. Bu para kamunun malıdır. Hiç kimseye ben bunu yedirmediğim için bana düşman oldunuz. Herkes bunu bilsin. Bütün Beykoz halkı bunu bilsin. Benim kişisel zenginleşmeye ihtiyacım olmadığı gibi buna da izin vermeyeceğim.
Özlem Hanım'ın açıklamaları böyle, Özlem Gürzel'in. İki farklı yanı var. Birinci yanı C H P kısmı. C H P hiçbir zaman milletvekilleri olarak da Beykoz'a çok sahip çıkmadı. Manavgat'a da sahip çıkmadı keza. Şile'ye de çok sahip çıkmadı. Mesela bu üç belediye konusunda aslında C H P görünmeyen bir şey uyguluyor. Hani söylenmeyen, daha doğrusu sessiz bir mesafe uyguluyor. O yüzden bir burada bir soru işareti, ha, Özlem Gürzel evet haklıydı, haksızdı bilemem ama böyle bir realite var mı? Var şimdi. Onu söyleyeyim. İkinci yanı şu bilgiye, e, AK Parti'den ulaştım bir vekilden. Özlem Gürzel işte C H P'de ne kadar sıkıntı içerisindeyse işte bilmiyorum yani, ya da öyle değil ya da öyledir değildir anlamında e, mektup yazmış e, Erdoğan'a. Aslında geçmek istediğini, işte mutsuz olduğunu vesaire. Sonra e, Beştepe'ye davet edilmiş benim öğrendiğim kadarıyla. Beştepe'ye davetinin ardından işte gerçekleşmiş AK Parti'ye katılması, işte orada nasıl temaslar sağlandı ise e, böyle bir bilgi aldım.